Ya kanka işte uykum var şöyle böyle demezdin ya.
<laughs> LoL'e nasıl kaldı?
<laughs> Caz yapma lan.
Adam LoL öyle ölçen adam.
<laughs> Dürümle ölçene ne deniyor peki kardeşim?
Kardeşim beraber oluyor. Hani daha kardeşim LoL'de
LoL'de nasıl oluyoruz kardeşim? Gel bize gel beraber oynayalım yüz yüze. Aynen yan yana oturur oynarız kardeşim. Ne var arada yüz yüze bakarız. İnti koyduğumuzda. Abi karşı çarlar ne böyle ya? Full menzilli.
yapılamıyor bu.
Ya Yasuo'yu siktir et kardeşim. Diğer dördünü ne yapacağız? Öyle mi diyorsun?
Öyle. <laughs>
<laughs>
Kanka bir şey diyeyim, sen hardcore yiyorsun. <laughs> Ben de yedim ya.
Kardeşim. Kardeşim.
Kardeşim şu arkamdaki parlayan kız.
Beyler gelin gelin bakın bu taktiği challenger'lar bilmiyor. Gelin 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 gelin. Buraya gelin abi. Bak bu çalıya girince direkt ilk kan alıyorsunuz.
Kardeşim parlıyor.
Kardeşim sen benim elimdeki kılıcı görüyor musun?
Parlamıyor.
Bak abi. Baksana kafam dönüyor kanka.
Ne?
Kafam yok oluyor dönerken kanka. Bak Garen dönerken dikkatlice bir baksana. Bir bak bana. <laughs> Oğlum kafamda değişik. <laughs> Al işte.
Bebeği oynamak
Lan Garen oynamayı da çok özlemişim. Aga be. Eski güzel günler.
kafasına.
Kendimi şu an Garen Forvin gibi hissediyorum.
Harbi mi? Al işte. Abi! Lan göt laleleri gelin lan.
Kahrolası hain.
Böyle atarsın.
Lan. Oğlum adamlar o kadar menzilli olmasına rağmen biz kanserli.
Soma aldı.
Oo, bu oyuncu Türk olamaz.
Baby.
Gireyim mi beyler?
Bu nasıl delay? Amına koyayım ya.
Lan gene benim sayemde hadi iyisin.
Tam var ya sen.
Abi neler oluyor ya?
Çalıda takılman yok mu benim için? <laughs>
<laughs> Ne sandın aslanım?
Ya bu yarram ne yapıyor?
Lan ben siz nasıl adam öldürürsünüz lan?
Oğlum bu nasıl internet kötü?
Geliyorum.
Lan ananı avradını.
Abi hatırlıyor musun? Ben ilk başladığımda Garen oynuyordum.
Oğlum ilk başladığında herkes Garen oynuyordu lan.
<laughs>
Oy.
Böyle mi oynanıyor iş bu oyun ha?
Abi öyle bir düz mantık yedik ki. Helal olsun. Abi düzeldi mi?
Hamza ne yapıyorsun amk?
Abi düzeldi mi ya? Kanka orada mısın lan?
Buradayım ben, buradayım.
Ben alt olamadım bu arada ya.
Ya bırak onu. Geliyorum beyler. Abi ultim var mı? Yok.
Gel lan buraya. Kim abi çocuk?
Lan emmoğlu. Allah.
Nasıl yani?
Abi. Ölme abi.
Abi ben alt olamadım bu arada.
Allah. Abi canımı vermeye meraklı.
Aha ultim geldi. Şimdi onlar düşün.
Tamam benim ultim geldi.
O amcıklar mı?
Aynen.
O adam EQ deneyecek.
Kanka gireyim mi ya? Giresim var.
Kanka ölüyorlar. Evet.
5'e 4 fight diyebilir miyiz emin değilim bu arada.
Yok fight yok.
Ama bana da öyle geliyor.
Kanka şu canı bir alsanız ya. Go abi, go abi.
Fight yok. Abi.
Ne ya kardeşim, gir çık taktiği bunlar.
Abi o kar. Ya. Ya vallahi.
Ben almadım lan.
Ya ne bırak ya.
<laughs> Ya. Kanka bak saklandığım yer nasıl, beni orada kimse bulamaz.
Yani.
<laughs>
<laughs>
Ayıp oluyor. Bak pasifimle can dolduruyorum zaten, beni sinirlendirme.
Bak mısın? Oğlum bunlar niye lane itmiyor lan?
Adamlara dive mı atalım yani?
Kardeşim.
Dive atıp bir penta vermemiz yok mu peki birine?
Değil mi?
Oo. Oy!
Abi doing.
Abi bu kadar mı? <laughs> Oğlum
Harbi.
Kafasına sok.
ulti boşa gitti lan.
Ha?
Ulti boşa gitti.
Benim ultime.
Bir kişiyi kestik.
Kanka olsun değerdi ya. Ben bu hazzı ne zamandır yaşamıyordum.
Ha sen mi aldın ki?
Aynen.
Harika.
Oğlum bir ulti ağız
Kafaya ultiyi çaktım dayı.
Kardeşim sen.
<laughs> Yasuo yamuldu yamuldu.
tadıyla bir ulti atamadık ya.
Kardeşim.
Ne abi, ne dedin?
Ağız tadıyla bir ulti atamadık ya.
Atarsın abi ya. İstediğin ulti olsun.
Değil mi?
Gel bana at abi.
Hayır. Hay götünü ya.
Abi.
Allah Allah ya. Ne oldu ya burada?
Abi galiba benim yatma saatim gelmiş ya. Vallahi odaklanamıyorum.
İlelebe taş bu bendeki. Kör olası yaktı.
Daha ultimi atamadım, duruyor ultim ya.
Beyler burada 1v9 mi atalım?
Kanka burada şimdi 4'te 4'üm var. Aha. Aa öldü adam. Lan bak sinirlendirdiniz beni. Lan beni ifşaladı ya. Lan eş. Lan eş.
Lan aç. Kanka senin kafan var değil mi ya?
Lan eş.
<laughs>
Kafam mı? Kardeşim birazcık beyinsiz oldum ben ya. Vücut çalışa çalışa.
Yani fırından kafan yok. Aa.
Kardeşim bak böyle şınav çek, senin de böyle omuzdan ol, kıskanma. Beyler ultim var.
Abi benim ultim 50 saniye var.
Helal Pyke. Helal Pyke. Pyke şimdi senin ananı var ya.
Ya abi yani
Ultim yok abi. 30 saniye var ultime.
abi şey değil mi? Götte kalır mı?
Bence alırız. Benim ultim var. Ben direkt birini üfletirim.
Biliyorum.
Lan ulti atamıyorum.
Kanatları görüyor musun reis?
Oy o ne kız?
<laughs> Şeytan
Öyle mi diyor? Abi.
Oo abi.
Ben sinirlendim ya. Abi oğlum sen bari ölme ona ya.
Helal.
Aa. La ben ulti atacaktım. Adamın ultisi olduğunu. Ben malım beyler. Beni boş ver. <laughs>
Ne yapıyor dude?
Beyler. Çaylar. Ay.
Bu oyun böyle mi oynanır ya? <laughs>
Abi.
Adamın One Nine Machine ya. 6-2-6. Geliyorum kanka. Q bastım geliyor.
Oğlum bu yazsa maymun mu?
<laughs>
<laughs> Oğlum. Ulan Emir ya.
Beyler beyler yardım. Ölüyor.
Sıkıntı yok, o iş bende.
Hamza abim bu arada bir tık ölmüş olabilirsin. Okey abi.
Öldüm abi.
Tamam.
Ayıp oluyor ama. Kim lan bu Hamzacığımı öldüren?
Tam öldürdün mü? Sen öldürdün ya.
Oy, her insan <laughs>
Oysa herkes öldürür bunu.
Sen öldürdün ya.
sevdiğini, hadi bakayım.
Bizi çağırmadın hiçbir yere.
Kimi bir bakışıyla yapar bunu.
Çağırmadın hiçbir yere yani. Öldürdün.
Eyşan.
Atlarım bak buradan, beni kırıyorsun. Buradan atlarım.
Siktir git öldür.
Öyle mi diyorsun?
Teknik olarak atlayamazsın bu arada. Nasıl atlıyorsun dayı?
<laughs>
Öldü lan.
<laughs> Aa. Abi burada...
Abi tekin yok mu? Geliyorum abi.
Bura bir tık int koktu ya.
Geliyorum abi.
Ağır yaramamışsın sen niye?
Geliyorum. Geliyorum. Analarını halledin.
Hamza ne yapıyorsun dayı?
Oğlum öldüm ama.
Oğlum ne oldu lan, ben niye elle dönemiyorum? Ya bu Pyke beni delirtiyor bak kanka, kafayı yiyeceğim birazdan.
Beyler ne yapıyor ya? No.
Oğlum Pyke şu mal ultisi var mı? Geri zekalının. O delirtiyor beni ya. Kesin abi şu malı ya. Geber abi.
Ver lan.
Oğlum adama dönüp skill atsana oğlum.
Geliyor mu?
Hadi oğlum. Hadi sikerim abi ben.
Boom. Aa vuramadı lan.
Lan.
Niye?
Üf.
<laughs>
Abi gidiyorum. Reat birini tekleyeceğim. Oy. Ulti helalliğimiz.
Bunu yapmam gerekiyordu. <laughs> Ne oldu?
Lüksüm.
Hayırdır R falan ne oldu? Ha?
Öldükten sonra baksın.
Ha seni gidi. <laughs>
Lan daha çakmadı lan.
Hasaki
Bu ne abi? Bu ne abi? Bu mu giriliyor Aatrox? Bunu mu alıyorsun?
Hayalet dansı mı?
Kankacım bir kere Aatrox'u alman gereken ilk item Nashor'un dişi.
sikeceğim ha seni de.
Lan oğlum.
Oy oy oy.
Oy! Analarını avratlarını.
Bu Türk mü?
Kardeşim bak.
<laughs> Analarını avratlarını diyor. İşte bizde
Kardeşim.
Hamza burayı satarım.
Abi ama ölmeyeyim ya.
Aa bu ne abi?
Oy Jana.
Cana ulti attı lan. Oğlum, ne bakıyor lan?
Ananı al.
Nasıl yani?
Öldüm ben.
Abi kaç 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 kaç.
Ben ölmem kardeş.
Aa, bırakın da can yenileyim. Bırak bırak.
Yanındayım yanındayım.
Abi ultim döndü ama. Emir at on ultini.
Ora!
Ne oluyor lan?
Bir anlam verebilsem.
Ulti yiyeceğim kafam. Kanka hayalet kanka. Hasarını.
Vallahi adam 1-8 ya anasını ya. Hadi abi ultim var mı abi? Hamza penta.
Abi
Za. <laughs> Oğlum adam karasat öldü lan.
oğlum kartopu öyle bir attım ki ben utandım.
Uy.
Ama yok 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 yok.
Nasıl yani? Hamza.
Hayır.
Ya bak sen böyle yapıyorsun, benim çok feci intleyesim geliyor.
Abi. Emir ulti.
Emir çak ultiyi.
Emir ulti.
<laughs>
<laughs> Emir fuck.
Yok.
Lan kıydılar lan.
Ultim olsa çıkacaktım.
Demacia'ya kıydılar lan.
Hadi be.
O kili kim aldı?
Kimi götünü aldı?
Caitlyn aldı.
Göt lalesi ya. Ben o kadar canımı feda ediyorum. Adam kili alıyor.
O kadar götünü feda ediyor.
Evet. Evet beyler açılın. 1v9.
Of, headshot yedi lan.
Uy. Adam sniper abi, açılın.
Abi gel sen de kombolu yap ya.
It's impossible.
Oğlum manyak mısın?
Senin ölümün nasıl bitti mi? Aa bitmiş. O zaman sana güvenebilirim. Yasuo'nun W'sunu al, oyun bitsin ya.
Biliyor musun?
Yasuo'nun W'su var mı?
Geliyorum ben.
Bak.
Abi keşke beni bekleseniz.
Oğlum. Var dedim lan zaten.
Okey abi.
Lan oğlum nasıl Türk?
Kanka.
Ulti atamıyorum ya. Ulti atamıyorum. Ulti ulti. Rencime girmiyor.
En son bomba combo bir şeyler diyordum. Ben girdim, adamları yarı cana indirdim. Sen yoksun ama.
Oğlum Yasuo'dan hortum geliyor.
He?
Yasuo'dan hortum.
Abi bir de beni beklemeden niye giriyorsun ya?
Harbi Hamza, Emir'i beklemeden niye giriyorsun ama? Hop back is back boy.
Oğlum ya beğenir ya. Lan.
Oğlum. Canı azalmış lan. Reis'de nasıl canı azaldı?
O işin R'si var ya. R'ye baitliyor. VP abi.
Abi.
Her zamanki halimiz oğlum. Hadi iyiyim. <laughs> Amık bronzları. Ha ben mi tanklayayım?
Reis. Reis.
Kanka.
Reis.
Kanka internet gitti ya.
EG. Oğlum LoL arada kopuyor ya.
Reis oluyor ya. Ya abi.
Anlam veremediğim bir sebepten dolayı.
Ne yapıyorsunuz? Yeniyorsunuz mu?
Valla yeniyoruz yani, bir şeyler oluyor ama ne oldu konusunda herhangi bir fikrim yok.
Reis yeni açtık ya.
Oğlum gene lan ne oluyor lan internete?
Abi ultim yok ya.
Oh.
Ben çok sinirliyim ya, acımayacağım.
Değil mi? Agresifim, kompleksliyim de. Oy. Boom. Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Aha öldü. Boom.
Reis 2v5'imiz yok mu?
Yok abi ben levelde geriyim.
Bunlar direnecekler ya. Uğraştıracaklar bizi. At ultini. Boom. Adalet.
Çıkalım abi, buraya oynayamayacağız.
Okey. Boom.
Oğlum bu ne?
Arıyor da bir hasar var mı?
Sen bizim AD carry abi hayır ama ya.
Aaaa.
Anlıyorum abi. Cidden anlıyorum yani. Şu an
Kanka can fullüyorum.
Armor alsana ya.
<laughs> Lan bak bana vurma. Ultime 24.
Aa, oy.
Geliyorum abi.
Gel abi gel. Direkt ya.
Oğlum skill'ler yağıyor lan.
Oğlum yine vurma.
Vay bro.
O birine değdi bu arada.
Go go go.
Aha. Abi ulti var mı? Amına koyayım tek attı direkt. Allah.
Abi sen AP misin? Aynen.
Aynen AP'yim. Tank olsam bu kadar vuramam zaten ya. Boom.
Tek tek attı amına koyayım.
Cidden ultini bana attın mı sen ya?
Vallahi direkt tek attı abi.
Oğlum üstümde zırh item'ım yok. 139 zırhım var lan. Sen kime ulti atıyorsun oğlum?
Abi.
Hadi GGVP.
Abi Beyze kesmeyi yok mu? At ultiyi. Valla tek atıyorum ben. At ulti.
Ulan. <laughs>
Hadi bari.
GG.
Sen benim yaptığımı gördün mü?
Helal. Reis bir ulti atayım ya. Vurma da ulti bas ya.
Üf.
Ha sen benim yaptığımı gördün mü?
Reis trollemedim ya.
Aynen sadece R attım.
Aynen.
Abi hadi GG.